Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video yükleyemiyorduk. Sürekli aynı yerde olduğumuz için biraz ara verdik. Bugünkü videomuzda arkadaşlar stabilize malzeme serimi yapacağız. Daha önce toprak yoldan açtığımız yolu araziden açtığımız toprak yolu şey yapacağız. Stabilize malzeme seriyoruz. Evet, bu şekilde bir yolu çizdik, belirledik. Şimdi de kamyonlar malzeme getiriyor. Aşağıda gördüğünüz gibi paletli makine yüklüyor. Çakıllı taşlı malzemeyi buraya sereceğiz arkadaşlar. Yaklaşık bir 30-40 santim, 30 santim var da, yani 30 santim 40 santim aralığında seriyoruz işte arkadaşlar. Kışın çamur olmaması için. Evet arkadaşlar, bayağı uzun zaman oldu video yüklemeyeli. Soran arkadaşlar oluyordu. Onlar için de umarım güzel bir video olur. Malzeme serme işinde arkadaşlar malzemeyi kaç santim serecekseniz ona göre bir referans noktası alacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra döke döke gideceksiniz. Şimdi ben daha detaylı kamyon döktükten sonra göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi kamyon geliyor. Yükü boşaltırken ben de size şöyle başladığımız noktayı göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi başladığınız yerde kamyon döktükten sonra kendinize bir yükseklik belirtirseniz, mesela yani şurası gibi, kendinize bir yükseklik referans alırsanız o şekilde daha kolay olur arkadaşlar. Kamyon döktüğü zaman daha kolay serimini yapabilirsiniz. Bir de kamyoncu da biraz işi bilen biri ise size daha yardımcı olur, daha güzel olur arkadaşlar. Şimdi bizim kamyoncu arkadaşlar işi biliyor. Yani hepsini bir yere pat diye dökmüyor. O yüzden faydası oluyor.
Şimdi az önce ben bir serimi yaptım. Baktım biraz ince geliyor arkadaşlar. Ufak bir serim daha yapıyoruz üstüne. İnce bir şey. Evet. Bu şekilde serdiği zaman arkadaşlar daha kolay oluyor. Makine zorlanmıyor. Şimdi hepsini buraya dökse ittirdiğin zaman malzeme aşağı dökülüyor. O yüzden çok sıkıntıya giriyorsunuz. Bu şekilde yaptığı zaman hemen kovayı indirip gidebilirsiniz. Şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi malzeme sermeye başladım. Yani böyle ince olduğu zaman ortadan vurup gittiğin zaman yanlardaki boşluklar da dolar. Fazla malzeme ziyan da olmaz. Bu şekilde çok güzel serim olur. Evet. Bakın ortadan bir kepçeyi daldırdım. Şimdi bir ters bıçak çekiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ufak tefek pürüzler kalıyor. Onun dışında neredeyse hiçbir şeye gerek kalmadı. Şimdi bir de kurt ağzını açıp şöyle ufak bir düzenleme yaptığınız zaman, şimdi malzemede taş olmadığı zaman arkadaşlar istediğiniz gibi yönlendirebiliyorsunuz makineyi. Ama bazen taşlı malzeme olduğu zaman makine istemsiz hareketler yapabilir arkadaşlar. O yüzden elinizden geldiği kadarıyla ya o taşları gömün ya da çok sıkıntı değilse kenara verin taşları arkadaşlar. Çünkü her gidip geldiğinizde o taşlar size engel olacak. Kovanın yönünü değiştirecek. Ondan dolayı mümkünse o taşları eleyin. Elemediğiniz zaman başınıza dert açar. Evet arkadaşlar, geçen gün bir arkadaşımız İşe başlarken bize işi de nasıl girdiğini, nasıl yapmamız gerektiğini anlat demişti. Şimdi arkadaşlar ben elimden geldiği kadarıyla size zaten anlatmaya çalışıyorum. Ama şimdi tek başıma olduğum için hem video çekip hem çalışmak gerçekten zor oluyor. Yani şimdi bilen biliyor. Ha, kamerayı oraya sabitle konuş. Öyle olmuyor işte. Bazen aşağıya inmen gerekiyor. Bazı durumları aşağıda bizzat göstermen gerekiyor. Ondan dolayı çok da detay veremiyorum. Yani vermek istiyorum aslında ama detayları size de göstermek istiyorum ama işten dolayı hani yapamıyoruz. Bundan dolayı da kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, dediğim gibi uzun zaman oldu video çekmeyeli. Yani sürekli sabit bir yerde olduğumuz için hep aynı işti. Ondan dolayı size farklı bir video çekemedim. Bugün malzeme serimi olduğu için biraz hani konunun dışına çıkar diye şey yaptım. Bunu da çekelim. İnşallah biri faydalanır diye. Bakın mesela bu arkadaşımız, bu kamyoncu arkadaşımız biraz kaba döktü. Yani yandan vurmak zorunda kalıyorum malzemeye. Çünkü ortadan vurduğum zaman malzeme aşağı akıp gidecek, boşa gidecek yani. Boşa gitmemesi için yandan yandan azar azar kürüyorum malzemeyi. Ziyan olmaması için bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar, malzeme içinde taşlar varsa onları yani yolun kot durumuna göre, serdiğiniz malzemenin kalınlığına göre malzemenin yolun ortasına o taşları gömebiliyorsanız çok iyi olur. Yolun çökmemesi adına çok güzel bir destek olur. Ama serdiğiniz malzeme eğer ince oluyorsa o taşlar her sıyırdığınız zaman makinenin çalışmasına engel olacak. Ondan dolayı o taşlardan kurtulmaya çalışın. Mesela şu kenarda büyük bir taş var. Benim serdiğim malzeme kalın. Görüyorsunuz. Şu kenarda arkadaşlar. Şimdi bu taşları o yolun ortasına götüreceğim. Çünkü bu kısımda yol biraz derin olduğu için malzemeyle bir nevi sıfırlama yapıyoruz.
Hem yolun kot düzenini oturtmaya çalışıyoruz hem de malzeme seriyoruz arkadaşlar. Burası da biraz çukurda kaldığı için bu taşları yolun içine gömebiliriz. Bu taşlar yolda kaldığı zaman arkadaşlar size engel olmayacak şekilde bu yolun daha sağlam olmasını sağlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kingsman diye bir kardeşimiz, ismini bilmiyorum ama geçen gün bir tane videoda işte ne zaman öğreniriz falan diye bir yorum yapmış arkadaşlar. Şimdi o kardeşimizin sorusunu yanıtlamaya çalışacağım. Arkadaşlar daha önce de belirtmiştim. Sizin kesinlikle becerinize bağlı. Yani ne kadar el pratikliği, el çabukluğunuz olursa işi kavrama konusunda, yani kafanızda şöyle canlandırın. Bu işi hayatınız boyunca yapacaksınız ve bu işten ekmek, para kazanacaksınız. Kesinlikle geri dönüşler size iyi olması lazım. Aksi halde piyasada barınamazsınız. Herhangi bir şirkette çalışamazsınız. Yani bu tür söylemleri kendi kendinize dile getirin ara sıra. Ya bu işi yapacağım ya da yapmayacağım. Yani iki seçeneğiniz var. Eğer bu şekilde kendi kafanızda tasarlarsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama sürekli ya ben yapamıyorum, nasıl olacak, işte şunun kadar yapamadım. Çabalayın arkadaşlar. Yani kendinize bir hedef gösterin. İşte falanca kişi gibi olacağım ya da ondan daha iyi olacağım derseniz ve bunu da uygulamaya dökerseniz arkadaşlar, yani süre, hani süre söylemek çok şey olur. Yani böyle kişiden kişiye değişir arkadaşlar. Bazı insanların algılaması çok çabuk oluyor. Yani şöyle söyleyeyim örnek olarak, 3 ayda işbaşı yapan arkadaşlar tanıyorum ben. Bakmayın, depremde öyle bir boşluk oldu. Herkes operatör oldu ama gerçek anlamda bu işi öğrenip yapmaya başlayan 3 ayda tanıyorum ben. O şekilde iş yapan arkadaşlar var. Ama 2 yıl boyunca yağcılık yapıp bu işi kavrayamayan insanlar da var. Yani bu örnek göstermek açısından söyledim ama yani tamamen sizin kendi becerinize bağlı arkadaşlar. Ama tabii mesela yanılmıyorsam Diyarbakır'dan da geçen gün bir arkadaşımız mesaj yazmıştı. Yarın usta bir temel kazacağım. Ne yapmam gerekiyor ve işi de bilmiyorum, tek başımayım demişti. Ona hemen bir tane temel kazı videosu vardı. Yeri yamuk olan. Arkadaşa gönderdim. İzlemiş. İzlerken de uyuyakalmış. Çok güzel bir iş çıkarmıştı. Bana attı yaptığı işin fotoğrafını, videosunu. Ben çok beğendim. Gerçekten yani düşünün arkadaşlar, yani videoyu izlerken uyuyakalmış arkadaş. Yani çok güzel kafasına yerleştirmiş ve işi öğrenmek için çok çabalamış. Ya bu şekilde olursa yani 6 aya kalmaz bu işi öğrenir ve piyasaya çıkarsınız arkadaşlar. Aksi takdirde de sürekli yerinizde tökezler, yerinizde sayarsınız arkadaşlar. Yani tamamen size bağlı. Arkadaşlar şimdi iki kamyon malzeme döküldü. Şu anda yanımda kimse olmadığı için kamerayı yere koyacağım. Dışarıdan da bir gösterimini yaptıktan sonra videoyu sonlandıracağız inşallah. Umarım faydalı bir video olmuştur. İnşallah herkes kendince bir şeyler öğrenir.
Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Göstermeye çalıştım. Elimden geldiği kadarıyla. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Bir dahaki videoda inşallah farklı bir içerikle karşınızda olmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet. Videolarda, yorumlarda iyi dileklerini belirten, bize güzel mesajlar atan arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım öğrenmeye çalışan kardeşlerimiz de inşallah bizden daha iyi yerlere, daha iyi konumlara gelirler. Size dediğim gibi öğrenmek istiyorsanız çabalayın. Bütün gayretinizle işinize dört elle sarılın ki öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda farklı bir içerikle görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.